Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray nabzına hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi adeta heyecandan uçuracak. Bir saniye bile ayrılmayın çünkü hazırladıklarımız sizi şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer yeniyseniz hemen abone olun, zile tıklayın ve bu tutkuyu bizlerle paylaşın. Hadi bakalım aslanlar. Victor Osimhen Galatasaray'da kalıyor mu? İşte transferde son durum. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde Manchester United'ın kapısını çaldığı ancak sonunda Galatasaray'a kiralık olarak gelen Victor Osimhen'in geleceğiyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Napoli ile sözleşmesinin son yılına giren Nijeryalı golcü sarı kırmızılı forma altında bu sezon adeta fırtına gibi esti. otuz maçta yirmi altı gol, beş asistlik katkı sağlayarak Süper Lig'de şampiyonluk yarışında kilit rol oynayan Osimhen, Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor ağlarına iki gol bırakarak Galatasaray'ın sezonu çifte kupayla kapatmasında başrol oynadı. Okan Buruk'un sistemine tam anlamıyla oturan ve taraftarla da güçlü bir bağ kuran Osimhen'in İstanbul'daki geleceği hakkında dikkat çeken bilgiler ortaya çıktı. Belçikalı gazeteci Sacha Tavolieri'ye göre Galatasaray, Napoli ile Osimhen'in bonservisi için anlaşmaya vardı. Haberde transferin toplam maliyetinin yetmiş beş milyon euro, yaklaşık altmış beş milyon pound olduğu ve ödeme planının iki kulüp arasında netleştirildiği belirtiliyor. Bu gelişme Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı kadrosunda tutma konusunda ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Öte yandan dünyaca ünlü gazeteci Fabrizio Romano ise iki kulüp arasındaki görüşmelerin halen devam ettiğini ifade etti. Romano'ya göre Napoli, Galatasaray'ın teklifine bir karşı teklif sundu ve Sarı Kırmızılılar bu yeni şartlara cevap vermeye hazırlanıyor. İngiliz basınından Manchester Evening News da aynı bilgileri doğrularken Galatasaray'ın Osimhen için elini çabuk tutmak istediğini aktarıyor. İngiliz devi Manchester United'ın da oyuncuya ilgisi devam ediyor. İtalyan gazetesi La Gazzetta dello Sport'un haberine göre United, geçtiğimiz aylarda Napoli'ye Joshua Zirkzee'yi kapsayan bir takas teklifinde bulunmayı değerlendirdi. Ancak bu teklif hiçbir zaman somut bir aşamaya gelmedi. Kırmızı Şeytanlar, Osimhen'in sözleşmesindeki yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma maddesini devreye sokma konusunda çekimser kaldı ve başka yollarla transferi bitirmeye çalıştı. Almanya'dan Bild gazetesinin haberine göre ise Newcastle United, Hugo Ekitike transferinden çekilmesinin ardından rotasını Osimhen ve Darwin Núñez'e çevirdi. Ancak Osimhen'in Galatasaray'daki performansı ve mutluluğu İngiliz kulüplerinin işini zorlaştırıyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, sezonun bitimine doğru N T V Spor'a yaptığı açıklamada Osimhen'in Arabistan'a transfer olacağı yönündeki iddiaları sert bir şekilde yalanladı.
Osimhen burada çok mutlu. Hayatının en güzel günlerini yaşıyor. Elbette son kararı oyuncu verecek ama biz onun bizimle kalmasını istiyoruz diyen Buruk, Nijeryalı yıldızın profesyonelliğine vurgu yaptı. Bu konuda bazı görüşmeler var. Ancak Osimhen'in Suudi Arabistan'la anlaştığı haberleri doğru değil. Biz onun bizimle devam edeceğini umut ediyoruz diyen Buruk, oyuncusuna ne kadar güvendiğini bir kez daha dile getirdi. Galatasaray taraftarı ise Victor Osimhen'in takımda kalmasını dört gözle bekliyor. Hem ligde hem kupada gösterdiği üstün performansla gönülleri kazanan Nijeryalı forvetin, kariyerini İstanbul'da sürdürmesi halinde Galatasaray'ın Avrupa arenasındaki hedefleri için büyük bir güç olacağı kesin. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi bu dev transferi bitirmek adına yoğun mesai harcıyor. Sonuç olarak Galatasaray ile Napoli arasında süren pazarlıklar olumlu yönde ilerliyor. Victor Osimhen'in sarı kırmızılılarda kalıp kalmayacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Ancak görünen o ki Aslan yıldız golcüsünü bırakmaya niyetli değil. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, gelecek sezon için kadrosunu güçlendirme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılıların bu kez gözünü diktiği isim ise Premier Lig'in köklü kulüplerinden Manchester United'da forma giyen genç yıldız Alejandro Garnacho. Altyapısından yetiştiği İngiliz devinde dikkat çeken performanslar sergileyen Arjantinli futbolcu Galatasaray'ın radarına girmiş durumda. yirmi bir yaşındaki kanat oyuncusu kulübün ofansif gücüne yeni bir soluk getirebilir. Kulübe yakın kaynaklardan sızan bilgilere göre Galatasaray yönetimi Garnacho'nun durumu hakkında bilgi toplamaya başladı. Teknik direktör Okan Buruk'un da genç oyuncunun stiline olumlu yaklaştığı ve sistemine uyum sağlayabileceğini düşündüğü belirtiliyor. Hızı, birebirdeki etkisi ve bitiriciliğiyle dikkat çeken Garnacho, sarı kırmızılı formayla fark yaratabilecek potansiyele sahip. Yönetim, genç yıldızın transferi için şimdiden zemin yoklamaya başladı. Alejandro Garnacho, Manchester United formasını bu sezon birçok maçta terletti ve Erik ten Hag'ın rotasyonunda zaman zaman ilk on birde şans buldu. Ancak kırmızı formadaki rekabetin yoğunluğu ve yıldızlarla dolu kadro genç oyuncunun sürekli forma giymesini zorlaştırıyor. Galatasaray cephesi bu durumu avantaja çevirmek istiyor. Garnacho'nun daha fazla süre alabileceği bir ortamda kendisini geliştirmesi hem oyuncu hem de kulüpler için kazançlı bir senaryo olabilir.
Genç oyuncunun güncel piyasa değeri kırk milyon euro civarında seyrediyor. Galatasaray'ın bu bedeli doğrudan ödemesi şu aşamada pek olası gözükmese de yönetimin çözüm planı hazır. Sarı Kırmızılılar, Manchester United ile bir kiralık anlaşması yapmayı ve sözleşmeye satın alma opsiyonu ekletmeyi hedefliyor. Bu formül, Garnacho gibi potansiyeli yüksek bir ismi düşük maliyetle kadroya katmanın kapısını aralayabilir. Transferin gerçekleşmesi halinde Garnacho'nun Süper Lig'de sergileyeceği performans futbol kamuoyunda merakla bekleniyor. Teknik özellikleri ve dinamizmiyle Galatasaray'ın hücum hattında önemli bir rol üstlenebileceği konuşuluyor. Hem Avrupa'da başarı hedefleyen hem de genç yeteneklere yatırım yapan Galatasaray'ın bu hamlesi uzun vadeli bir stratejinin parçası olarak değerlendiriliyor. Manchester United cephesinde ise Garnacho'nun geleceğiyle ilgili belirsizlik sürüyor. Kırmızı Şeytanlar oyuncuyu tamamen elden çıkarmak istemiyor ancak yeterli forma şansı bulamaması da eleştiri konusu oluyor. Galatasaray'ın teklifinin oyuncunun gelişimi açısından cazip bir seçenek haline gelmesi ihtimal dahilinde. Avrupa kupalarında mücadele eden bir takıma gitmesi Garnacho için de yeni bir vitrin olabilir. Galatasaray taraftarı ise bu transfer iddiasını büyük bir heyecanla takip ediyor. Sosyal medyada yapılan yorumlarda genç Arjantinlinin takıma katılması durumunda neler katabileceği şimdiden tartışılmaya başlandı. Hızıyla rakip savunmaları zorlayabilecek bir isim olan Garnacho'nun Kerem Aktürkoğlu ile birlikte kanatlarda yaratacağı sinerji sarı kırmızılı taraftarları şimdiden heyecanlandırıyor. Şu an için resmi bir teklif yapılmış değil ancak kulislerde konuşulanlara bakılırsa Galatasaray bu transferde ciddi. Yönetimin sezonun bitmesiyle birlikte Garnacho için resmi adımları atması bekleniyor. Henüz netlik kazanmasa da bu hamle gerçekleşirse yaz transfer döneminin en dikkat çeken gelişmelerinden biri olabilir. Sizce Alejandro Garnacho Galatasaray'a gelirse neler katabilir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.